Merhaba, tugi MK 1881 model 4 iplik overlok makinemizin eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu makinemiz hem 2 iplik, 3 iplik, bebe overlock ve 4 iplik olmak suretiyle farklı şekillerde kullanılabilen bir modeldir. Şimdi öncelikle 2 iplik overlock'u göstereceğim size. 2 iplik overlock için gerekenler sarı ve pembe ipliklerimizdir. Yani pembe ve sarı yoldan geçecek olan iplikleri takmamızdır. O yüzden öncelikle sarı olan yerden ipimizi geçiriyoruz. Önce şu tepe noktasındaki halkadan geçiriyoruz. Sonra şurada bir gri mandal var gördüğünüz üzere. O mandalın altından alıp dümdüz buradan aşağı iniyoruz. Tüm ipliklerimiz için aynı şekilde delikten alıp buradaki mandallardan geçirmek zorundayız. Tepe noktalarından geçirdikten sonra şu kapağı açıyoruz. İpliği takarken dikiş makinesinde de olduğu gibi ayağın kesinlikle havada olması gerekiyor. Buna özenle dikkat etmeniz lazım ki iplik tansiyon yollarına otursun. Aksi halde ayak yukarıdayken değil de aşağıdayken ipleri takarsanız iplikleriniz yanlış takılmış ve yerlerine oturmadığı için bol ve sıkıntılı bir şekilde çalışacaktır. O yüzden ona dikkat etmelisiniz. Daha sonrasında turuncu noktalı olan yerlerden ipimi takıyorum. Birinci çentik, ikinci çentik, üçüncü çentik, son olarak dördüncü, yani şuradaki kollu olan bir yerim var. Bakın bir kol var. İçeri doğru gidiyor. Hemen bunun uç kısmında iki tane böyle çatala benzeyen uç var. O çatala benzeyen uca alttan yukarı doğru ikisine de şu şekilde ipi geçiriyorum. Daha sonrasında bu kolu tamamen gidebildiği kadar arkaya gidecek şekilde itiyorum. İpi sağa doğru çekiyorum ve bıraktığım zaman bakın iplik arka araya doğru girmiş ve ipi çeksem dahi gelmeyecek şekilde oluyor. Sonrasında da bunu lüperin ucundaki delikten geçiriyorum. Yalnız bunu yaparken iki iplik için anlatıyorum. Normalde eğer ki makinemi 3 iplik olarak kullanacak olsaydım önceliğim her zaman için mavi renkte olan ipim olacaktı. Ona dikkat edecektim. Ama şu anda iki iplik kullandığım için maviye değil direkt olarak sarıya takıyorum. Yani turuncuya takıyorum. Daha sonrasında makineyi iki ipliğe çevirmek için şöyle bir aparatınız çıkıyor bakın. Bu aparatı mavinin lüperine takıyorsunuz. Şöyle biraz hareket ettirerek şuraya gelecek. Bakın şu şekilde girecek ve şu sivri kısmı arka tarafından o deliğe doğru girecek şekilde bu mekanizmayı oturtuyorsunuz buraya.
Şu şekilde oturacak bakın. Daha sonrasında iğnenizin bir tanesini söküyorsunuz. Bu en soldaki iğneniz oluyor. Sökmek için şöyle aparatlarımız var. Tornavidaya giriş yerine takıp şu şekilde çevirdiğiniz takdirde iğneyi rahatlıkla alabiliyorsunuz. İğnelerin takılımı düz kısmı arkaya gelecek şekilde iğneleri yuvaya yerleştiriyorsunuz. Buna dikkat etmeniz lazım. Ve iğneler takıldığında hiçbir zaman aynı boyda olmaz. Biri daha kısa, biri daha uzun şekliyle olur. Buna da dikkat etmeniz lazım. İki iplik dediğimiz için pembeden geçireceğiz demiştik. Pembenin tepe noktalarından aldıktan sonra şuradan hemen oku takip ederek şu bölüme geliyoruz ve yine oku takip ederek şuradan bir U dönüşü yapıyoruz yukarıdan aşağıya. Daha sonrasında hemen iğnelerin önünde bir çentik var. Buradan geçiriyoruz ve iğneyi ipi takıyoruz. Hemen şu şekilde geçirebilirsiniz. İpi şuradan aradan arkaya doğru alabilirsiniz. Sonrasında bu kapağı kapatıyorum. Makinem şu anda iki iplik overlock hazır. Ayağımızın altına kumaşımızı yerleştirdik. Şuradaki mandal sayesinde ayağı aşağıya da yukarı konumlandırabiliyoruz. Aşağı doğru konumlandırdık ve pedalımıza basarak dikişimizi oluşturuyoruz. Şu şekilde iki iplik overlock'umuzu gördüğünüz üzere rahatlıkla yapabiliyoruz. Mavi ipi tepe noktalarından alıyoruz ve hemen şuradaki kancalardan ipi geçirmeye başlıyoruz. Hemen şuradaki turkuaz renkten, mavi renkten ya da fark etmez. Hemen şuradakinden. Şurada turuncuyla arasındaki fark, turuncu burada iki tane demirin altından, mavi ise sadece bir tane, yani üstteki demirin altından geçiyor. Ona dikkat edin muhakkak. Sonra şuradan geçiriyoruz ve hemen demin iki iplik olsun diye taktığımız şu aparatı hafifçe arkaya kastırıp deliğinden çıkararak ve yukarı doğru çekerek alıyoruz. Daha sonrasında direkt olarak lüperin deliğinden ipimizi takıyoruz. Şu anda da makinemiz 3 iplik overlock oldu. Hemen bu kapağı kapatıyoruz. 3 iplik dikiş için kumaşımı ayağın altına koydum ve overlock'umu yapıyorum.
Bakın şu şekilde 3 iplik overlock'unuzu gayet güzel yapabiliyorsunuz. Bebe overlock yapmak istediğimizde şu NR pimimizi öndeki bunu N'den R'ye geri çekiyoruz. Hemen şuradan sıklık seyreklik ayarımızdan bunu 2 ile R'ye doğru biraz kaydırıyoruz. Buradan isterseniz bıçağın kesim mesafesini daha içeri ya da daha dışarı şekliyle verebilirsiniz. Biz şu anda 5'te kalması yeterli. Hemen şu arkadan eğer kumaşınız büzdürme vesaire yapıyorsa onun oranına daha düzgün bir dikiş sağlaması açısından karar verebiliyorsunuz. Normalde durması gereken yer 1'dir. Standart ayarı. Bir de hemen altta bir yer daha var. Şu an elimde tuttuğum bu yerde bıçağı kesmesini istemiyorsanız sol tarafa, kesmesini istiyorsanız sağ tarafa doğru çekiyorsunuz mandalı ve bıçak ona göre kesim işlemini yapıyor ya da yapmıyor. Şimdi biz biraz sıklaştırdık. Bir de tansiyonlarımızın mavi ve sarı tansiyonumuzu biraz sıkıyoruz. Normalde 4'te ve 3'te kullanmıştım. Onları 5'e falan getirdim. Bakın şu şekilde incecik bir bebe overlock'u yapabiliyorsunuz. Şöyle arkasını göstereyim. Bıçağın kesim mesafesini düşürerek, daha içeri alarak hatta daha dar bir overlock da yapabilirsiniz. Bir de daha ince kumaşlarda, yani bu biraz daha şifon tarzı kumaşlarda kullanıldığı için onlar da daha da ince bir görüntü elde edebileceksiniz. Makineyi 4 ipliğe çevirmemiz gerektiği takdirde sadece yapmamız gereken şey mor yerden de ipliklerimizi geçirmemiz. Hemen tepe kısımlarından ipimizi alıyoruz. Yine az evvel pembeyi taktığımız gibi tepeden takıyoruz, öne getiriyoruz ve hemen sol tarafına bir iğne daha takıyoruz. Kesik kısmı yine arkaya gelecek şekilde iğnemizi öbür iğnemizin yanına doğru koyduk. Vidamızı gevşettik. Şu şekilde gösterelim. Yerine doğru itiyoruz.
Gördüğünüz gibi bir iğne bir iğneden daha uzun, diğeri daha kısa şekliyle olacak. Sonrasında iğnemizin deliğinden ipimizi takıyoruz ve arkaya doğru alıyoruz. Şu an makinemiz 3 iplik. Yalnız bunu yaparken şöyle bir şeyimiz var. Makinemizin hemen şurasında sol tarafında bir tuşumuz var. Şimdi ayağımız aşağıdayken biz ipi taktık ya. İpliğin şuradaki tansiyon oturması için bu tuşa basıyoruz ve ipi hafifçe şöyle çektiğimizde ve bıraktığımızda ipin tansiyondan geçtiğini rahatlıkla böyle elimizle ipi çekerken hissedebiliyoruz. Bu şuradaki tuş iplikleri takarken daha size konfor sağlaması için tansiyonu boşa alma tuşu. Bu tuşa bastığınızda bütün tansiyonlarınız boşa düşer ve siz iplikleri tansiyon yoluna daha rahat oturtabilirsiniz. Elinizi çektiğinizde o tansiyonu sıkmaya devam edecektir. Daha sonrasında dediğim gibi 4 iplik olarak hazırladık. Sadece şurada hemen yan tarafından demin sıklığını yükseltmiştik. Onu düşürüyorum. Ve makineyi çalıştırıyoruz. 4 iplik dikişimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Şu şekilde bakın. 4 iplik overlock'umuz da hazır. Eğer ki tansiyonları beğenmiyorsak dediğim gibi şuradan rakamları küçülterek ya da büyüterek tansiyonumuza karar verebiliyoruz. Mesela diyelim ki ben şu anda sarıyı ve maviyi biraz daha düşürüyorum. Ve bir de öyle bir overlock çekiyorum. Hatta şöyle bakıyorum. Dikişlerimdeki ipliklerimi birer tık daha sıkabilirim. O yüzden onların da rakamlarını yarım şekliyle ayarlıyorum. Ve bakın bu şekilde tansiyon oranını dengeleyebiliyorum. Bu da tabii ki sizin yapmış olduğunuz kumaş, inceliği, kalınlığı, bu da etkileyecektir tansiyon oranını. Muhakkak sizin kullandığınız kumaşlara göre ayar yapmanız gerekecek. Yani kumaşın katı arttığı takdirde makinenin hem sesi soluğu da değişir. Bakın.
Kaç kat olursa olsun rahatlıkla güzel bir overlock yapabilirsiniz. Biz şu anda 4 kata da bir anda yaptık. Gördüğünüz gibi rahatlıkla overlock'unuzu çekebiliyorsunuz. Makinemizin kullanımı bu kadar. İyi günlerde kullanın.